Bugün sizlerle birlikte ip atlama yapıyoruz ve ben slotumu buraya kaydettim. Ta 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 tam. Gördünüz mü? İşte böyle ip atlama yapıyoruz. Tabii ben burayı neden şöyle yaptıysam. Bence ilk başta kız oluyordu. Sonra erkeğe ulaşmaya çalışıyorduk. Yanlış yapmışım ama neyse. Tamam, tekerlek hızını 5 yaptık. Tamam, bu normal. Şimdi bunu çapalığını kapatacağız. Bunu da çapalığını kapatacağız. Yani kısaca ankor diyebiliriz. Kapatalım. Şimdi size göstereceğim ip atlamayı. Tabi bakın, şöyle bir tekerleğiniz varsa ip atlama yapabilirsiniz. Tamam. Birkaç like gelirse, hatta 1000 like gelirse bunu yapılışını da gösteririm. Aha, bitti. Gemi yapma oyunundayım. Gemi yapma oyununu bilenler var mı? Evet, tamam. Şimdi sistemimiz hazır. Bakalım, deneyelim. Acaba nasıl olmuş? Hoppala. Düşeceğim. Aa! Evet, düştüm. Ama geri dönüşü de var. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan zıplıyoruz. Buradan zıplıyoruz. Buradan zıplıyoruz. Buradan zıplıyoruz. Buradan zıplıyoruz. Buradan zıplıyoruz. Şimdi ip atlamanın devam. Evet. Şimdi ip atlamanın devamını yapacağız. Şimdi tekrardan büyükleyelim. Evet, eminim. Şimdi ben burayı demir bloktan yaptım. Evet, demir bloktan yaptım. Şimdi burayı da demir bloktan yapacağım. Evet. Oh yeah baby. Şimdi bunu demir blok yerine, buradaymış. Yes. Tamam. Şimdi ilk önce metremizi alıyoruz. Rotate'i ayarlamayı unutmuşum. Hemen bunu 0 yapalım. Tamam. Tamam. Şimdi olabilir. Evet, bitiyor bitiyor. Aman, bunu direkt kapatsak ne olacak? Hadi. Kapattım. Evet. Bu kadar uzunlukta olsa yeter. Biraz daha fazla yapalım. Evet. Demirimiz bitti ya. Ne kadar az bir demirim var. Tamam, bitiyor. Tamam, bu kadar yeter be. Hadi. Şimdi kaydedelim, ne olur ne olmaz. İnternet falan gider. Yanarız.
Evet, şimdi şu bloğumuzu alıp buraya koyuyoruz ve buraya da koyuyoruz. Şimdi bunu küçültüyoruz. Evet, küçültelim. Bu arada ben kız halini yapıyorum. Evet. Hadi ya, hadi. Tamam. Tamam. Şimdi bunu tamam, bunu ayarlamayı unutmuşum. Şimdi bunu döndürü 15 yapalım. Tabi yanlış oldu. Ya notları ne? Evet. R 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 T. Oluyor mu? Oluyor mu? Oldu. Oldu. Ve tamam, bitti. Ve karakterimizi yapmaya başlayalım. Tabi yapabilirsek. Şunu da kısaltalım. Aga bu ne? Heh, tamam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü benim karakterim böyle. Şaka yaptım tabii ki. Karakterim sayesinde değil tabii ki. Normal abone olsanız yeter. Abone olmazsanız da olur. En azından videoyu izlemiş oluyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi bunu alıyoruz ve uzatıyoruz. Roblox Studio da var. Ondan da şey yaparız. Neyse. Konu şu anda o değil. Sanki tamam, aynı boyuttular galiba. Tamam, böyle yapalım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Sen şimdi görürsün lan, abini izle, abini. Ha, şimdi sen yanmadın mı? Aa, sana. Evet, bitti. Ama bende bu var. Unutmuşum be. Şimdi ben seni vurmazsam. Ha, aracını vurdum, hadi bay bay. Oley, aracı gidiyor, aracı. Zort. Aman ben sileyim. Az önce ne oldu? <laughs> Neyse, az önce hiçbir şey anlamadım ben. Az önce ne oldu? Hayatımda gördüğüm en saçma video olabilir. Yani benim videom. <laughs> Benim videom neden bu kadar saçma olmak zorunda?
Var ya. Anladık, patlattın hadi ya. Hadi git git git. Ve ayrıca senin base... Ay benim base'imde ne işin var ya? Bakayım. Patlatma patlatma. Nasıl keyif alıyorsun? Onu nasıl yaptın? Evet. Ama hiçbir şeyi mahvetmezsen sevinirim. Tamam. Hadi gel sen ip atlama oynayalım. Gel gel gel. Bekle. Selam. Tamam. Şimdi bir yanıma bir arkadaş aldım. Şimdi bunu ona göstereceğim. Sessiz sohbeti kapatalım. Tamam, kapat. Umarım oyunu başlatmazsın, yoksa naneyi yeriz. Ne diyorsun? Tamam. Tamam. Şimdi ne alalım? Şunu alıyorum. Ve döndürüyorum. Bu kadar. Oley. İp atlama. Benim bununla arkadaş olasım geldi ama. Bekle ya. Bağlantı stek gönderildi. Oley. Tamam. Hadi şimdi ip atlama oynayalım. Düştüm. Niye bu kadar uzun yazdım? Bakayım ne yazmış. Ben ip atlama yaptım. Evet. Şimdi ben geliyorum, abinizi iyi izleyin. Ha, gidiyor. Tamam. Tamam, şimdi bunu temizleyelim.
Evet şimdi. Oha. Dium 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 dium. Kalelere saldırma zamanı. Evet. Çok pis patladı. Tamam. Okey. Bekle, PvP'yi açacağım. Açık. P P V P açtım. Tamam. Şimdi şey yapayım. Di du di du di du di du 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 di di du du di di. Merak ettim, acaba gidecek mi? Yuh! Tamam. Pilot koltuğu koyuyorum bir tane. Umarım başlatmaz. Arkaya da hadi sen sür. Ay, aa! Ya pilot koltuğunu koymayı unuttum. Evet, geberdik. Tamam, ip atlamaya devam edelim acaba. Tamam hadi ip atlamaya devam edelim. Videonun konusu. Şimdi yükleyelim. Bekle. Ben ip atlamamı bitireceğim. Tamam.
O pek çekilmez çünkü bir şey söyleyeceğim. O ankoru açık. Onun ankoru açık ya. Evet, şimdi bu değil. Şunu alalım. Evet, şunu da koyalım. Ha, zort. Zort, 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 zort. Evet, şimdi ip atlamaya devam edelim. Bekle, bu daha güzel. Umarım beni rahatsız etmez. Anne, ha, oyundan çıktı sandım. Oyundan çıkmamış. Bir dakika, ben rotate'i düşürdüm mü? Aga, ben rotate'i düşürmedim. Evet, bunu şey yapalım. Oley, tamam, bitmek üzere. Mis gibi oldu. Şu anda beni... Aa, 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 aa. Tamam. Tamam, şimdi gelelim şu kısım. Acaba yanlış yere mi yaptım? Keşke oraya yapmasa mıydım? Aman yaptım işte, boş ver. Evet, şimdi devam ediyoruz. Metre. Huya. Huya. Tamam. Galiba biraz daha uzatmam gerekmeyecek. Tamam. Evet. Bunu Biraz daha uzatayım dedim ama gerek yoktu bence. Ama yine de yaptım. Hadi. Tamam anladık. Trolledin, trolledin. Bekle, videoda olduğumu söyleyeyim. Neyse, boş ver. E, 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 aa! Beni patlatacak. Evet, şimdi şunu açalım. Sanki kız biraz daha kaslı olmuş gibi. O yüzden bunu birazcık inceltelim. Evet, şöyle yapalım. Ha, yeter artık. Evet. Şimdi bunu koyuyoruz. Tabii koyabilirsem. Evet. Şimdi bunu da koyduk mu? Oley, bitti. Tam bitmedi ama. Biz onu tam bitti sayalım. Tamam, artık kaydedebilirim. Tamam, sıkıntı yok. Şunu da alalım. Bir de ben merak ediyorum. Acaba çalıştırsak ne olur? Kapa. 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 Hızını 5 yap. Kapa. Tamam. Şimdi deniyoruz. Tabii ilk önce kaydedelim. Tamam, çekme beni lütfen, çekme çekme. Aa, yapma. Bitebilir mi? Ha, bitti. Son anda, son anda, son anda kaçıyorum, kaçıyorum. Ya yapma, yapma, yapma. <laughs> Ya yapma ya. Yapma, yapma. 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 Bırak, bırak beni. Aa!
Lan bir şey deneyecektim iyi ki bir. Aa! Lan illa bir şey deneyemeyeceğim mi? Yükle. Evet, sonunda yükledim ve sonunda denemeye başladım. Oh be, sonunda ya. Dünya var kardeşim ya. Oh. Ankorunu kapatmamış mıyım? Ana doğru. Bunu ters yöne çevirmem lazım. Ya da hiçbiri. Galiba ben bir şey unuttum ya. Evet. Bunu şimdi mi olacak? Niye çalışmıyor aga ya? Aa! Tamam böyle dursun. Kaydet. Lan. Umarım o çalışmıyordur. Tam zamanında kaydettim be. Gok gok sumara boykala boyla. Gok gok sumara hoçarai boyla. O top. Tabi düzgün söylüyor muyum bilmiyorum. Uzatalım. Uzattık. Çapalıyı kapat. Oluyor. Yani. Tekrar yükleyelim. Rahatsız etmezsen sevinirim dostum benim. Evet. Gok gok sumara boykala boyla. Gok gok sumara oçaragi boyla. Tam çalışmıyor. Okey. Umarım çalıştırmazsın. Det. Oh, şükürler olsun be. Gok gok sumara boykala boyla. Gok gok sumara hoçaragi boyla. Arapça. Ben diğer takıma geçip geliyorum.
Yok pardon, ben buna geçeceğim. Beyaz takım. Beyaz takım. Hadi beyaz takım ya. Hadi ya. Boş. Aha mor. Mor. Aman boş ver. Evet. Sonunda artık hazır. Ama ben bunu pek tamamlamadım ama neyse. Tamamlayacağım. Yapacağım bir şeyler işte. Hadi bakalım. Oley. Ha, ha. Evet. Şimdi bakın abinizi izleyin. Bak nasıl geçiyor. Bak bak bak. Abi. Aa! Pardon, geçemiyorum. Ha. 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 Birazcık saçma oldu. Ters yöne. Hayır. Evet, tamam. Şunu bir tek düzeltmedim, o tamam. Sonra da bitti. Ha, da şimdi tam yanlışlıkla şey yapmayı unuttum. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Ne oluyor lan? O ne? Tamam neyse. Bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Herkesi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.